Herkese selam, bugün sizler için Yalı Çapkını yeni sezon bölümü fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ferit, iyileşme sürecini büyük bir azimle tamamlayarak hastaneden taburcu edildi. Şimdi hayatının en neşeli günlerine adım atmanın mutluluğunu yaşıyor. Seyran ile evlenme kararı aldılar ve bu kararı gerçekleştirmek için karşılarına çıkan tüm engellere karşı dik duracaklar. Seyran ve Ferit, birbirlerine olan derin aşklarıyla bağlılar. Onlar için hiçbir güçlük, kararlılıklarını sarsmaya yetmez. Yalı halkının bir kısmı bu evliliği coşkuyla desteklerken, bazıları ise karşı çıkar. Ancak Ferit ve Seyran, bu zorluklara göğüs germekte kararlıdır. Ferit'in tek amacı, Seyran ile birlikte mutlu bir yuva kurmaktır. Ancak bu mutluluğu gölgelemeye çalışanlar da vardır ve onlar, Ferit ve Seyran'ın peşini asla bırakmazlar. Düğünleri muhteşem bir şekilde gerçekleşir ve hiç kimse bu mutlu günlerini gölgeleyemez. Dizi yeni sezonuna mutlu bir başlangıç yapar. Ancak Tarık polis tarafından yakalanır. Halis Ağa en mutlu gününde içi huzur dolu bir şekilde dolaşırken, Saffet Ağa'nın psikolojisi alt üst olmuştur. Saffet Ağa, kendi yaşamına son verme düşüncesi taşır ve ilerleyen bölümlerde neler olacağını merakla bekleriz. Ferit ve Seyran'ın evlenmesini ve mutlu bir yuva kurmasını isteyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.